Bugün 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. İnsanlığın doğuştan sahip olduğu temel hak ve özgürlüklerin tüm dünyada kabul ve ilan edilişinin 73. yılındayız. Geçtiğimiz yıl yaptığımız İnsan Hakları Günü açıklamamızda iktidarın hak ihlallerine ilişkin olumsuz karnesini kamuoyuyla paylaştık. 2021 yılı içinde hak ihlalleri katlanarak artmıştır. Tek adamın kararıyla kadınların yaşam hakkının en önemli güvencesi olan İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı hukuksuzca çıkılmıştır. Düşünce ve fikirlerini açıklayan yurttaşlar apar topar gözaltına alınmıştır. Yüksek mahkeme kararlarına dahi uymayan vesayet altındaki yargı ile ülkemiz hak ihlallerinin merkezi haline getirilmiştir. İnsan haklarının yasal ve hukuki güvencelerini yok sayan kararlar ve uygulamalarla anayasal güvence altındaki temel hak ve özgürlükler bir kişinin iradesiyle yok sayılmaktadır. Neredeyse her iki gençten birinin işsiz olduğu, asgari ücretin yoksulluk sınırını bırakın açlık sınırının altında olduğu, gıdasız kalan çocukların büyüme geriliklerinin ortaya çıktığı bir dönemi yaşamaktayız. Tek adam rejiminin tüm gizleme çabasına rağmen saklayamadığı açlık ve yoksulluk 2021 Türkiye'sinin en önemli insan hakkı sorunudur. Bugün ülkemizin yaşadığı başta ekonomik buhran olmak üzere her türlü adaletsizliğin temelinde tek kişilik hükümetin otoriter, antidemokratik ve evrensel insan haklarına aykırı uygulamaları yatmaktadır. Çeviren dayatmacı, otoriter, zorba tek adam rejiminin <coughs> antidemokratik uygulamalarına demokratik yöntemlerle son vereceğiz. Eğitimin, sağlığın, barınmanın, gıdanın, çalışmanın, düşünce ve ifade özgürlüğünün şiddetsiz bir toplumun var olabilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi olarak hak odaklı çözüm içeren politikalarla hareket edeceğiz. Bu ülkenin gençlerinin, kadınlarının, yoksulluk içindeki çocuklarının, işsizlerinin, memurların, emeklilerin, işçilerin, çiftçilerin, esnafın, hiçbir hukuki gerekçe olmaksızın ihraç edilen kanun hükmünde kararnamelilerin, adil yargılanma hakkından mahrum bırakılanların, barış akademisyenlerinin hak mücadelelerini güçlendireceğiz. 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde bir kez daha ilan ediyoruz. İnsan hakları, hukukun üstünlüğü ve demokrasi ilkelerinin egemen olduğu, hak ihlallerinin olmadığı eşit ve özgür bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü adına yaraşır bir şekilde kutlama yapacağız.